Evet arkadaşlar, bugünkü kitabımın adı Çetin Ceviz. Bu size söylediğim Çetin Ceviz adlı kitap. Yani bu çocuk böyle değişik değişik şeylerle oynamaya bayılıyor. Örnek pil, çivi veya ve benzeri şeyler. Şimdi bu çocuk dedesini ziyarete gidiyor. Ama bu dedesinin evi çok ama çok büyük bir ev. Dedesinin evine gittikten sonra dedesinin köpeği bahçede gezinirken, yani çimenleri böyle koklarken burnundan mikrop girmiştir. Dedesi diyor ki eğer benim yaptığım şeyi kabul edersen bu benim kendi köpeğimi sana hediye edeceğim diyor. Çetin Ceviz onun beynine giriyor böyle çok. Sonunda bunu başarıyorlar. Yani anlatmak bayağı uzun süreceği için kısa kesmek istedim. Bu kitabımızın yazarı Sinan Yaşar. Buna çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir kitap bence. Yani okumak isteyenlere tavsiyem.